T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Veysel Ayhan'ın Ganimet için Savaşa Dur Diyen Halife başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Nübüvvet ve Devlet Yazıları yirmi dört. Fetih hareketleri erken dönem sonrası amaçları itibarıyla bir sarkaç halinde seyrediyor. Kimi zaman fetih, kimi zaman işgal. Bu ayrım üzerinde durulmaya değer. Kimi zaman fetih, kimi zaman işgal. Bu ayrım üzerinde durulmaya değer. Mekke fethi bu konuda Muhammedi bir prototiptir. Fakat tüm bu fevkaladeliklere rağmen Kur'an Mekke fethine fetih demiyor. Neye fetih diyor? Hudeybiye Barış Anlaşması'na. Ahmet Kurucan'dan uzun ama önemli bir alıntı yapayım. Mekke'nin Müslümanlar tarafından ele geçirilmesinin neticelerine baktığınız zaman gerçekten Mekke fethi dersiniz. yirmi iki yıllık süreçte Müslümanlara kan kusturan müşriklerin affedilmesi, taşınır taşınmaz mallarına el konulmaması, esir almanın gerçekleşmemesi, bütün bunlar bir yana hepsinin affedilmesi bunun göstergesidir. Allah bu münasebetle indirdiği surenin ilk ayetinde biz sana doğrusu apaçık bir fetih ihsan ettik diyerek onur kırıcı gözüken anlaşmayı fetih olarak nitelendirmiştir. Nitekim Hudeybiye sulhu ile Mekke fethi arası geçen yaklaşık iki yıllık süreçte altı yedi yıllık savaşlarla dolu Medine döneminde kazanılamayan kazanımlar elde edilmiştir. Bu kazanımlar maddi değil, insanların gönüllerini ve akıllarını İslam'a, İslam'ın sunmuş olduğu değerlere ve gerçeklere karşı açma şeklinde gerçekleşmiştir. Dolayısıyla böylesi bir sulh ortamının ihzarı fetih olarak adlandırılmıştır Allah tarafından. Yoksa IŞİD ve emsali örgütlerin anladığı gibi fetih demek, başkalarının topraklarını işgal etmek, esirleri öldürmek, insanları zorla Müslüman etmek manasını taşımaz. Müslümanlar hakimiyet kurduğu topraklar üzerinde bir medeniyet inşasına başlıyordu. Her şeyden önce din ve inanç özgürlüğü başta olmak üzere temel insani haklarını halka vermekte katiyen tereddüt etmiyorlardı. Şehirlerin mimari yapısından çevre temizliğine, açılan okul ve medreselerle ilmi düşüncenin hayata hakim olmasına kadar insanların hayat standartlarını yükselterek onların insanca ve özgürce yaşamasını sağlayacak değişimleri gerçekleştiriyorlardı. İdari sistemde vergi düzenlemesi, arazi ve mülkiyet planlamaları, ekonomik kalkınma, zengin fakir arasındaki uçurumun kapanması, modern dönemlerdeki isimlendirmeyle ifade edecek olursak sosyal devlet anlayışının birçok unsurunu söz konusu toplumlarda görmek mümkündü.
Can alıcı soru şu: on beş asırlık İslam tarihi boyunca bütün fetih hareketlerinde sonuç hep böyle mi olmuştur? İnsanlar topraklarını kaybetseler de zulüm, baskı, eziyet içinde yaşamaktan kurtulup özgürlüklerini mi kazanmışlardır? Eskiden sahip olduklarını hakların ve nimetlerin çok üstünde ayrı hak ve nimetlere mi sahip olmuş, hayat standartları yükselmiş, medeniyet seviyeleri arşa mı çıkmıştır? Bu soruya evet veya hayır diye tek kelimelik cevap ver deseniz cevap bellidir. Hayır. Müslümanlar maalesef çerçevede erken dönemlerdeki samimiyet ve safiyetlerini koruyamamışlardır. Menfaat düşüncesi kelimenin tam anlamıyla hem kendileri hem de muhatapları adına sonucu fetih olması gereken savaşları talan, yağma, gasp savaşları haline getirmiştir. Devletler arası münasebetin yaygın formuna onlar da uymuştur. Toprakları genişletme, anlaşmazlıkları kılıçla çözme, mevcutla yetinme ve diplomasiyi kullanmanın önüne geçmiştir. İnsanların hakiki manada özgürlüklerine kavuşmaları beklenirken, özgürlüklerini hatta hayatlarını kaybetmişlerdir. Ne yazık ki Hulefai Raşidin'den sonra fetihlerin asli ekseninde aşınmalar başladı. Ali Bulaç tartışmaya değer sarsıcı sözler söylüyor. Muaviye'den başlamak üzere ağırlıklı olarak fetihçi bir politika takip edildi. Gayrimüslimlerin Müslümanlaşmasına hoş gözle bakılmadı. Hatta Ömer bin Abdülaziz'e kadar Hicri doksan dokuz yılında vefat etmiştir. Gayrimüslimlerin Müslüman olmasına izin verilmedi. Çünkü gayrimüslimlerden alınan cizye, zekattan, öşürden daha yüksek gelir getiriyordu. Fetihçi politikalar vesikaya ilgi gösteremezdi tabii. Abbasi tarihçilerinin taraflı perspektifinden Emevileri yerin dibine batıranlar, İslam imparatorluklarının gayrimüslimleri kendi dinleri üzerinde tutmanın bütçe açısından daha yararlı bulduklarını görmezlikten geliyorlar. Elbette dinde zorlama yoktur ilkesi gözetilmiştir. Ama fetihçi ekonomiler için gayrimüslimlerin ödediği haraç ve cizye, körün aradığı bir göz, şeriatın verdiği iki göz oldu. Sonunda Müslümanları Batı karşısında yenilgiye düşüren sebeplerden biri bu ganimetçi ekonomi oldu. Erken dönem fetih hareketlerinin saffetini kaybettiğini ilk fark eden yönetici, Raşid halifelerin beşincisi sayılan Ömer bin Abdülaziz'dir. İlk icraatı İstanbul'u kuşatmakta olan Mesleme bin Abdülmelik'in ordusunu geri çağırmak oldu. Maveraünnehir bölgesindeki fetih hareketini de durdurdu. Hilafete geldiğinde özetle şunları yaptı. Azerbaycan ve Ermenistan'a kadar yayılan fetihleri durdurdu. Ona göre fetihler ilahi kelimetullah için değil, ganimet ve talan için yapılıyordu. Köle ve cariyeleri serbest bıraktı. Çünkü ona göre bu ezilen zavallılar meşru savaşın sonucunda ele geçirilmiş esirler değil, esir pazarlarında insan tacirlerinin kazanç aracıydı.
Gayrimüslimlerin İslam'a girmesini serbest bıraktı. Kimsenin şu veya bu dine girişini mecburi kılmadı, dileyenin Müslüman olabileceğini hükme bağladı. Kendisinden önceki yöneticiler cizye ve haraç, zekat ve öşürden daha çok bütçeye gelir getirir mülahazasıyla Yahudi ve Hristiyanların Müslüman olmasını yasaklamışlardı. Yüz binlerce yoksul ve muhtaç sokaklarda aç bir ilaç gezer ve bunlar yönetimin ve kamu bütçesini temellük etmiş bulunan mütegallibenin umurunda değilken iki sene içinde ekonomi politikalarını yoksulların ve orta sınıfların lehine çevirdi. Öyle ki Şamlı bir zengin ancak Orta Afrika'ya kadar giderse zekat verecek yoksul bulabiliyordu. Hem yoksulluğu yok etti hem iffeti hakim kıldı. Din ve Siyaset Ali Bulaç. Ömer bin Abdülaziz ayrıca Emevilerin ilk dönemlerinden itibaren ikinci sınıf Müslüman muamelesi gören Mevali'yi Arap asıllı Müslümanlarla eşit kabul etti. Gayrimüslimlerin idare ve Müslümanlar aleyhindeki şikayetlerine kulak vererek haksız yere ellerinden alınan kiliselerini, evlerini ve diğer mallarını iade etti ve mağduriyetlerini giderdi. Ülkesindeki gayrimüslimlerin ihtidası için büyük gayret sarf etti, davet mektupları ve tebliğ heyetleri göndererek onları İslam'a çağırdı. Berberi kabilelerinin tamamı onun gayretleriyle Müslüman oldu. Horasan ve Mısır halkı kitleler halinde İslam'a girdi. Maveraünnehir'de bazı mahalli hükümdarlar halklarıyla birlikte İslamiyet'i kabul ettiler. Hindistan hükümdarlarından birkaçı onun davetine uyup halklarıyla birlikte Müslüman oldular. İslam Ansiklopedisi Ömer bin Abdülaziz, Profesör Doktor İsmail Yiğit. Ömer bin Abdülaziz iki buçuk yıllık hilafetinden sonra otuz yedi yaşında şehit edildiğinde geride bu muhteşem mirası bırakmıştı. Tarihi hadiseler kendi zamanı ve şartları içinde değerlendirilmeli. Bu sebeple kesin hükümler vermek mümkün değil ama eldeki verilere bakıldığında yanlışlanabilir görüntü şu. Cihat hareketlerinin amaçları bir sarkaç halinde seyretmiştir. Kimi zaman fetih, kimi zaman işgal. Kesin hükmü kaderin verdiği söylenebilir. Mekke fethi prototipine uygun bir fethe katılanların tamamı halis fetih düşüncesinde olmayabilir. Ganimet için çıkılan bir sefere iştirak edenlerin tamamı aynı dünyevi niyeti taşımayabilir. İçlerinde halisane yola çıkanlar mutlaka vardır. Genellemecilik doğru değil. Erken dönem fetih hareketlerinde samimiyet ve ihlasla gidilen yerlerde Müslümanlık hüsnü kabul görmüş ve kalıcı olmuş. Ama niyetin o denli sahih olmadığı iddia edilebilecek yerlerde ise aksül amel görmüş ve uzun vadeli olmamıştır. Peki İslam'ın dünyaya yayılışı mutlaka fetihlerle mi olmuştu? İlahi kelimetullah'ın mücerret tebliğ ile gidildiği coğrafyalarda neler oldu? Sonraki yazı tebliğ ile yapılan fetihler, diyor Veysel Ayhan T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.